Arkadaşlar merhaba, günaydınlar. Y'ye bağlı kalıtımdan devam ediyoruz bugün. Hepinize saygılar sunuyorum. Umarım iyisinizdir. Şimdi geçen dersimizde X'e bağlı, X kromozomuna bağlı kalıtım işlemiştik. Ve belli başlı hastalıklar var demiştik. Hemofili, kırmızı yeşil renk körlüğünden bahsetmiştik. Bugün ise Y kromozomuna bağlı kalıtımdan devam edeceğiz. Arkadaşlar çok basit, çok zor bir durumu yok. Bilmemiz gereken tek bir şey var. Babadan oğula geçtiği, yani erkek bireylerde gözüktüğü. Çünkü neden erkeklerde gözüküyor? Dişilerde maalesef Y kromozomu yok. Dişiler XX, erkekler XY olduğu için Y kromozomu da arkadaşım erkeklerde bulunduğu için bu üç hastalık, ne bu üç hastalık? Balık pulluluk, yapışık parmaklılık ve kulak kıllılığı gibi üç hastalık Y kromozomu, Y gonozomları üzerinden aktarılıyor. Bunu bilmemiz arkadaşlar kafi, yeterli. Şimdi şöyle tanım veriyor. Y'nin X ile, Y kromozomu bu. X kromozomu da bu. Y kromozomunun X ile homolog olmayan bölmesi. Yani şu alandan bahsediyor bize dostlar. Şu alandan bahsediyor. Bu alandan aktarılan hastalık gruplarıdır bunlar. 3 tane hastalığımız var. Tekrar ediyorum. Balık pulluluk, yapışık parmaklık ve kulak kıllılığı babadan oğula geçiyor. Babada varsa erkek çocukta, bundan olacak erkek çocukta kesinlikle var olması söz konusu arkadaşlar. Şimdi hatta şöyle bir hastalıklara bakalım. Hemen yere gelmişken. Nedir bunlar? Bakın ilk balık pulluluğa bakalım arkadaşlar. Bu balık pulluluğu hastalığı. Bakın sırtında pullar var. Küçük küçük dikensi pullar var arkadaşlar. Yapışık parmaklılık da genelde ayakta gözüküyor. Şöyle göstereyim. Bakın ikinci ve üçüncü parmakların arasındaki deri katmanı yok olmamış ve yapışık parmaklı birey ortaya çıkmış. Kulak kırıldı arkadaşlar. Bu gördüğümüz şahsiyette ergenlik çağından sonra özellikle kulakların üst kısmında bol miktarda kıl çıkması kulak kıllığı hastalığı olarak geçiyor. Şöyle gelelim. Y kromozomuna bağlı. Zaten her şeyi söyledik. Y kromozomunun X kromozomu ile homolog olmayan bölümde bulunan nelerdir bunlar? Genler, gen gruplarıdır. Babadan oğula aktarılır diye söyledik zaten. Şimdi bir de X ve Y kromozomlarında ortak bulunan genlerin kalıtımı var. Hemen bunun için şeklimize geri dönüyoruz. Kromozom şeklimize. Bakın burada X ile Y'de ortak bulunan genler arkadaşlar. X ile Y'de ortak bulunan genler. Şu pembe ile gördüğümüz genler arkadaşlar. Buradan da aktarılan iki tane hastalığımız var. Hemen bunlardan da bahsedelim. Bunlar neler? X eroderma pigmentosum dediğimiz bir hastalık ve tam renk körlüğü arkadaşlar. İki tane hastalık. Bu X eroderma pigmentosum hastalığı biraz sıkıntılı. Cildin ışığa karşı aşırı duyarlı olmasını sağlıyor bu genler. Ve kişiler arkadaşlar maalesef güneş ışığı bu bedenlere çok zarar veriyor. Bu kişilerin bedenlerine çok zarar veriyor. Tehlikeli bir hastalık. Tam renk körlüğü ise arkadaşlar renk körlüğünün biraz daha ciddi boyutu, ciddi hali. Akraba evliliklerinden bahsedip konuyu bitiriyorum. Şimdi bazı hastalıklar var ki çekinik genlerle ama otozomal genlerle aktarılıyor. Çekinik otozomal, bakın gonozomal demiyorum, otozomal genler diyorum. Nedir bu hastalıklar? Orak hücreli anemi arkadaşlar, kistik fibrozis, hemofili gibi bazı hastalıklar çekinik genlerle aktarılıyor. Mesela buradaki hemofili gonozomal ama buradaki orak hücre anemisi otozomal bir hastalık. Kistik fibrozis otozomal bir hastalık. Ama hemofili ve renk körlüğü gibi hastalıklar neydi? Gonozomlar üzerinden aktarılıyordu. Yani 44 artı X, X vardı ya. Buradaki hemofili bunlar üzerinden aktarılırken kistik fibrozis, orak hücre anemisi gibi hastalıklar bu normal otozomal kromozomlardan aktarılıyor. Bunu zaten biliyorduk biz. Şimdi otozomal ve çekinik diyor. Yani ben nasıl yazacağım bunu? Küçük a küçük a ile yazacağım. Şimdi ben diyelim ki kistik fibrozis hastasıyım. İşte akrabalarımda da bu olacaktır mutlaka. Çünkü genetik bir şey bu. Otozomal aktarıldığı için. Akraba evliliği yaptığımda arkadaşlar bakın %100 benden olacak çocuklar kistik fibrozis veya orak hücre anemisi hastasında olacak. Veya ben kistik fibrozis hastası olmayayım, taşıyıcısı olayım arkadaşım. Bakın büyük A küçük A taşıyıcı. Bakın geni taşıyor. Evleneceğim birey de taşıyıcı olsun. Akrabam olsun ve taşıyıcı olsun. Bakın arkadaşlar gene %25 ihtimalle küçük a küçük a çocuk olma ihtimali söz konusu olduğu için akraba evlilikleri tehlikelidir arkadaşlar. Zaten günümüzde çok fazla görülmüyor artık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu burada bırakıyorum dostlar. Devamı gelecek.